Evet, şu şekilde bir sorumuz var. M sayısı 4'ten 19'a kadar gidiyor. 5, 10, 15 nokta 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 95 ifadesinin M türünden değeri bizlere soruluyor. Şimdi öncelikle şu ifadeye bakacak olursak M ifadesine 4'ten 19'a kadar gidiyor ve birer birer artıyor. Ben her iki tarafa 1 artı 2 artı 3 eklersem ne olacaktır? Şuraya da ekleyeceğim, değil mi? Şuraya da ekleyeceğim. Ne olacak? 1'den 19'a kadar toplam olacak. 1'den 19'a kadar toplam olacak. Şimdi burası ne oldu artık? M artı 6 oldu. Yani M artı 6 oldu. O zaman M artı 6'ya ne eşit? Şu toplama eşit, değil mi? Ben şu ifadeyi de 5 parantezinde 1 artı 2 artı 3, değil mi? Nokta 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 kaça kadar? 19'a kadar. 19'a kadar yazar isem ne olacaktır? 1'den 19'a kadar olan toplam için ben ne demiştim? Şu ifadem için M artı 6 demiştim, değil mi? M artı 6 demiştim. O zaman benim bu ifademin, şu ifademin M türünden de ifade nasıl ifade ediyor olacağım? Eşittir, değil mi? 5 parantezinde M artı 6 olarak ifade edilebilir. İstersek 5'i dağıtabiliriz. O da ne eşit olacaktır? 5M, değil mi? Artı 30 olarak biz bunu ifade edebiliriz. Yani bizim şuradaki sorulan sorudaki ifadenin M türünden, M cinsinden ifade şekli bu olacaktır diyebiliyoruz arkadaşlar.